Ayrıca bir de Çorum Saat Kulemizi takdim ediyorum bütün şeyler adına.
Çok teşekkür ederim başkanım. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Hatıra olarak kalmış olsun.
Allah razı olsun. Yurdumuza geldik. Çorum'da misafir olmak varmış. Kaderimizde Çorum'un suyunu içmek, ekmeğini yemek varmış. Gerçekten e, Çorumluların misafirperverliğinden dolayı müteşekkiriz. Ekip öylesine. Allah razı olsun başkanım defalarca aradı. Hüseyin hocam hiç bizleri yalnız bırakmadılar. Emin olun riyakarlık olsun diye diye böyle e, affedersiniz yalakalık olsun diye değil. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Çorumlular e, yani evimiz gibi hissettik diyelim. Çorumlular bizi hiç, bize hiç gurbeti yaşatmadılar. Bunun için de canı gönülden, yürekten teşekkür ediyorum. Yani çok samimi duygular. Allah razı olsun başkanım.
Allah sizden razı olsun.
Yani gerçekten e, herhalde biraz da ilk olmamızın e, etkisi vardı bunda. Çorum'a ilk gelen ekibiz herhalde.
Ama Çorum'da her zaman aynı hassasiyettedirler başkanım.
Evet, Allah razı olsun. Biliyorum bizim Anadolu'muzun insanı böyledir zaten. Elhamdülillah buradan çok memnun ayrılıyoruz. Dediğim gibi size e, bütün e, ekibimiz adına müteşekkiriz.
Peki başkanım, şöyle ben bir mektup yazdım teşekkür etmek için.
Öyle mi? Yapma ya.
Biraz uzun yazdım ama bütün hislerimi verdim, koydum.
Vallahi bunu okuyacağız.
Herkese iletirseniz çok memnun olurum.
Şunu size yazdım verdim.
Çok teşekkürler.
Eyvallah ya.
İçerisinde, arkasında.
Aynı şekilde herkes yazmış.